Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert TheMadTurk. Keyifler nasıl? Yeni hafta görevleri geldi. Yeni bir PP29 skin'i veriyor. 30 düşman öldür. Patlayıcılarla 2500 hasar ver. 15 adet bayrağı da alırsanız bu PP29 skin'ini alabilirsiniz. Bunun dışında Twitch Prime bedava Falk skin'i verdi ve bir tane player card verdi. Onu da almak için yapmanız gereken tek şey Amazon hesabınızla EA hesabınızı birbirine bağlamak. Bağladığınız anda login olduğunuzda direkt bu skinlere ve player card'a sahip olabiliyorsunuz. Bunların dışında hiçbir şey yapmadan sadece oyuna login olarak alabileceğiniz skinler de var. Bir adet silah tutan penguen alabiliyorsunuz. Noel tatilinin yaklaşması sebebiyle ve tabii ki kardan adam Beci Arctic Assassin adında alabiliyorsunuz bunları. Sadece login olmanız yeterli. Bunun dışında Attack of the Elves diye bir yine Noel temalı bir mod getirdiler portala. Bir taraf Noel Baba, bir taraf elfler. Elflerin elinde sadece şeker var. Şeker böyle ucu sivri, bıçak gibi kullanıyorsunuz. Haritaya atlıyorsunuz ve Noel Babaları bıçaklamaya çalışıyorsunuz. Bıçakladığınız Noel Baba da elfe dönüşüyor bir sonraki spawnında. Böyle değişik Noel Festive Event tarzı bir event yapmışlar. Şimdiden bu nedir kardeşim, Battlefield bu oyunu bu. Biz çok sert erkekleriz. Hepimiz savaşçıyız. Kana susamış savaşçılarız demeden, saldırmadan önce şunu da söyleyeyim. Eski oyunlarda da bu tarz kartopu savaşları, işte Noel Baba skinleri vesaireleri vardı. Ben de çok hoşlanmıyorum. Oynamıyorum da ama yani sonuçta sınırlı süre olarak getirdikleri için ben rahatsız olmuyorum. Hemen böyle alfalık moduna geçiyor bazıları. Bu oyunda bunun ne işi var kardeşim falan diye. O kadar dik başlı olmaya gerek var mı bilmiyorum. Çünkü eski oyunlarda da vardı. Yeni bir şey değil. Hemen kod olmuş, bok olmuş moduna girmeyelim bence. Ha, seversin sevmezsin seni bağlar tabii ki. O ayrı bir konu. Ha, ben bu skinlerden hoşlanıyorum. Hayır, tabii ki hoşlanmıyorum. Ben hala yapay zeka botların skinlerini istiyorum. Onların peşindeyim. DICE lütfen şu askere benzeyen skinleri oyuna artık getir. Onlarla oynamak istiyoruz. DICE please. Birazcık oynadım modu bende. Komik anlar falan filan ortaya çıkıyor. Neyse, haberiniz olsun istedim. Vaktinizi çalmayacağım fazla. Kendinize iyi bakın. Herkesin Noel'i mübarek olsun. Şimdiden savaş alanında görüşelim.